Yüce Allah, insanoğlunu yaratılmışların en kıymetlisi olarak belirlemiş ve onu dünya hayatında yalnız bırakmamıştır. Ona aile olmayı lütfetmiş, huzur, sükûnet ve şifa veren bu nimeti bahşetmiştir. Aile Allah'ın rahmetiyle korunur, sevgi, şefkat ve merhametle güzelleşen kutsal bir kurumdur. Aile olmak, aynı duygu ve düşünceleri paylaşarak bir ömür boyu Allah'ın rızasını gözetmek, bu dünyada olduğu gibi ahirette de bir arada olma bilinciyle yaşamaktır. Bu yazımızda evlerimizin huzur ve bereketine vesile olacak 10 altın kuralı paylaşacağız. Birinci, evinize girerken selamı ihmal etmeyin. Evinize girerken ailenize mutlaka selam verin. Selam vermenin önemini eşinize ve çocuklarınıza anlatın. Cep telefonu ve internet konuşmalarınızda da selamı eksik etmeyin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ailenizin yanına girdiğinizde onlara selam verin ki bu size ve ev halkınıza bereket getirsin. İkinci, evinize besmeleyle girin. Evlerinize girerken Allah'ı anmayı ve şeytandan Allah'a sığınmayı ihmal etmeyin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bir kimse evine girerken ve yemek yerken Allah'ın adını zikrederse şeytan, burada bizim için gecelemek yok ve yemeğimiz de yok der. Ama zikretmezse hem yemeği hem de kalacak yeri bulduk der. Üçüncü, sofrada bir araya gelmeyi ihmal etmeyin. Her akşam ailenizle birlikte sofraya oturun, dertleşin ve nasihatlerde bulunun. Aile fertlerinin durumlarını bu vesileyle gözden geçirip gerekli tavsiyeleri verin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Yemek için bir sofranın başına toplanın ve beraber yiyin. Bu sizin için daha bereketli olur. Dördüncü, evde Kur'an okumayı ihmal etmeyin. Evlerinizi Kur'an ile bereketlendirin. Her gün evinizin her odasında Kur'an okunmasını sağlayın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Kur'an okunan evin hayrı artar, sakinleri huzur bulur, melekler oraya toplanır, şeytanlar oradan uzaklaşır. Kur'an okunmayan ev ise daralır, bereketsiz olur ve şeytanlarla dolar. Beşinci, evde sohbet ve zikri ihmal etmeyin. Evde Allah'ın anıldığı, Kur'an ve sünnetin öğretildiği sohbetler yapın. Bu tür ortamlar rahmetin ve bereketin inmesine vesile olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bir topluluk Allah'ın evlerinden bir evde toplanıp Allah'ın kitabını okur ve müzakere ederse üzerlerine huzur iner, rahmet onları kaplar ve melekler etraflarını kuşatır.
6. Anne ve babaya hürmeti ihmal etmeyin. Anne ve babalarınıza, aile büyüklerinize hürmet gösterin. Onları evinizde misafir edin ve gönüllerini kazanarak dualarını alın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Büyüklerinize hürmet gösterin ki Allah da size hürmet eden kimseler nasip etsin. 7. Rızka ve nimete şükretmeyi ihmal etmeyin. Allah'ın size taksim ettiği rızka razı olun ve her nimete şükredin. Sağlık, aile ve çocuklar için sürekli şükredin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Kim Allah'ın verdiği rızka razı olursa bu rızık kendisi için bereketli kılınır. 8. Yumuşak huyluluğu ve güzel ahlakı ihmal etmeyin. Aile fertlerinize karşı yumuşak huylu olun ve güzel ahlak sergileyin. Kırıcı davranışlardan kaçının. Hata yaptığınızda helallik istemekten çekinmeyin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, yumuşak huyluluk bereket ve hayır getirir. Kim yumuşak huyluluktan mahrum olursa hayır ve bereketten de mahrum olur.
9. İsraftan kaçının. Allah'ın verdiği nimetleri israf etmeyin. İsraf, nimete karşı en büyük vefasızlıktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, İktisatlı olmak, israf etmemek, geçimin bereketinin yarısıdır. 10. Duayı ihmal etmeyin. Dua, her nimetin kapısıdır. Evlerinizde samimi dualarla bereket ve huzuru artırın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi: Allah'ım, bana helal rızık nasip et. Beni haramlardan koru ve lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olabilirsiniz. Allah hepimize huzurlu, bereketli ve mutlu bir aile hayatı nasip etsin. Allah rızası ve dualarımızın kabulü için El Fatiha.